Hayatınızda gerçekleşmesini istediğiniz bir dilek mi var? Belki bir iş, belki bir sağlık, belki de bir huzur arayışı. İşte müjde, öyle dualar ve öyle sırlar var ki, doğru niyette ve doğru zamanda okunduğunda, dilek kapılarını ardına kadar aralıyor. Bu videoda tüm isteklerinize kavuşmanızı sağlayacak, dileklerin kabulü için en etkili hacet dualarını ve bunların sırlarını açıklıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere belki de hayatınızdaki en önemli arayışınız olan dileklerinizin kabulü ve bu yolda bizlere yol gösterecek hacet dualarının derin sırlarını anlatacağım. Hepimizin hayatta ulaşmak istediği hedefler, kalbinden geçirdiği sırlar, bir türlü gerçekleşmeyen arzular vardır. Bazen tüm çabalarımıza rağmen bir şeylerin eksik kaldığını, kapıların açılmadığını hissederiz. İşte tam da bu noktada manevi gücümüz, duanın kuvveti ve Allah'a olan tevekkülümüz devreye girer. Bu videoda dualarınızın gücünü katlayacak, ilahi rahmetin kapılarını aralayacak özel duaları ve kabul edilmelerini sağlayacak sırları paylaşacağım. Tüm isteklerinize kavuşmaya hazır olun. Peki, neden bazı dualar hemen kabul olurken bazıları için sabır gerekir? Duaların kabulünü etkileyen faktörler nelerdir? İşte bu soruların cevabı sadece sözcükleri tekrarlamakta değil, aynı zamanda kalpten gelen niyetin, samimiyetin ve duayı hangi şartlarla ettiğimizin derinliğinde gizlidir. Peygamber Efendimiz S beşinci ve büyük alimler, duanın müminin en büyük silahı olduğunu, ancak bu silahın doğru kullanılmasının da incelikleri olduğunu öğretmişlerdir. Ve bugün özel olarak bahsedeceğim sırlar, öyle yaygın, bilinen sırlar değil, daha çok kadim metinlerde, ulu zatların tavsiyelerinde fısıltıyla geçen, özel durumlarda okunan ve dileklerin kabulüne vesile olan manevi anahtarlardan bahsediyorum. Bu sırların en büyük özelliği, Allah'ın rahmetini ve dileklerinizi celbedecek özel duaları içermesidir. Şimdi bu duaların ve sırların gücünü gösteren, tamamen hayal ürünü ama benzerlerine sıkça rastlanan birkaç hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikayeler, doğru niyette ve samimiyette dua edildiğinde nasıl mucizeler yaratabildiğinin birer kanıtı niteliğinde. Hikaye bir, Umut kasabasından Cemile teyzenin kayıp bileziği. Umut kasabasında yaşayan Cemile teyze, yadigar bir altın bileziğini kaybetmişti. Bilezik, annesinden kalma tek hatıraydı ve Cemile teyze çok üzüldü. Her yere aramış, kimseye sormaya cesaret edememişti. Bir akşam, komşusu Şerife Hanım ona, "Cemile abla, bazen öyle durumlar olur ki, tüm kapılar kapandığında Allah'ın kapısı açılır. Hacet namazı kıl ve ardından Ya Cami ismi şerifini yüz on dört defa çekerek kayıp eşyan için dua et. Kalbinden gelerek samimiyetle iste, o mutlaka bir yol gösterir, dedi. Cemile teyze, Şerife Hanım'ın dediği gibi yaptı. İki rekat hacet namazı kıldı, ardından gözyaşlarıyla Ya Cami zikrini tekrarlayarak bileziğini bulmayı diledi. Ertesi sabah bahçeye çıkıp çiçeklerini sularlarken ayak ucuyla toprağın içinde parlayan bir şey hissetti. Eğildiğinde inanamadı. Bileziği, bir önceki gün hiç bakmadığı bir çiçek saksısının altında duruyordu. Cemile teyze, duanın ve zikrin gücüne bir kez daha şahit olmuştu. Bu, sadece bir bilezik değil, aynı zamanda onun için bir umut ve inanç dersiydi. Peki bu hikaye sadece bir tesadüf müydü? Yoksa Cemile teyze, duanın ve Esma-ül Hüsna'nın manevi potansiyelini doğru bir şekilde kullanmış mıydı? İşte sırrın bir parçası da burada yatıyor. Duanın sadece kelimelerden ibaret olmadığını, aynı zamanda bir enerji, bir niyet ve bir teslimiyet eylemi olduğunu anlamak. Hikaye iki, Girişim Vadisi'nden genç girişimci Arda. Girişim Vadisi'nde yaşayan genç girişimci Arda, büyük bir projeye başlamıştı ama işleri bir türlü yolunda gitmiyordu. Maddi sıkıntılar artmış, projenin geleceği belirsiz hale gelmişti. Bir gün yıllardır tanıştığı yaşlı iş mentoru ona şöyle dedi: Arda evladım, bazen tüm kapılar kapandığında manevi bir anahtar gerekir. Her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. Sana öyle bir dua söyleyeceğim ki, işlerinin önündeki tüm engelleri kaldıracak. Allahümme ya müfettihal ebvabı, ya müsebbibel esbabı, ya müdebbiral umur, ya müfettih. İftah lena hayral bab duasını her gün işine başlarken ve sıkıntıya düştüğünde oku. Bir de seher vakti kalkıp, kalbinden geçenleri samimiyetle Allah'a arz et. Arda, mentorunun sözüne güvendi ve duayı okumaya başladı. Özellikle seher vakti kalkıp derin bir samimiyetle Allah'a yakarıyordu. Bir hafta içinde hiç beklemediği bir yatırımcıyla tanıştı. Projesini ona anlattı ve yatırımcı projeye büyük bir ilgi gösterdi. Arda'nın işleri adeta sihirli bir şekilde yoluna girmeye başladı. Proje hayata geçti ve büyük bir başarı elde etti. Arda, bu duanın ve seher vaktindeki yakarışın hayatındaki en büyük engeli nasıl aştığına inanamıyordu. Görüyorsunuz, bu dualar ve sırlarla manevi bir güç kazanmak, sadece kişisel dileklerimizi değil, aynı zamanda iş hayatımızdaki ve genel yaşantımızdaki zorlukları aşmamıza da yardımcı oluyor. Peki bu dilek dualarının ve hacet namazının sırlarını birazdan tüm detaylarıyla sizlere açıklayacağım. Ama öncesinde bu duaları okurken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Çünkü duanın kabulü sadece kelimelerin kendisiyle değil, aynı zamanda o kelimelere yüklediğiniz anlam ve niyette de doğrudan orantılı. Dileklerin kabulü için temel şartlar, niyet, İhlas ve tevekkül değerli kardeşlerim. Dileklerinizin kabul olması için üç temel prensibi aklınızdan çıkarmayın.
Niyet, her duaya başlarken niyetiniz net olmalı. Niçin dua ettiğinizi, hangi dileğinizin gerçekleşmesini istediğinizi kalben bilmelisiniz. Niyet, duanın pusulasıdır. Kalbinizdeki o saf istek, duanızı hedefine ulaştırır. İhlas, dualarınızı sadece Allah'ın rızasını gözeterek yapmalısınız. Gösterişten uzak, tüm benliğinizle teslim olmalısınız. İhlas, duanın ruhudur. Kulluğun en samimi ifadesidir. Tevekkül, duanız bittikten sonra sonucu Allah'a bırakmalısınız. Tüm sebeplere sarıldıktan sonra Allah'a tam teslimiyette güvenmeli, sabırla ve umutla beklemelisiniz. Tevekkül, kalbi rahatlatır ve huzur verir. Şimdi, binlerce yıldır sır gibi saklanan, hayatınızdaki tüm kilitleri açacak, en büyük dileklerinizi bile gerçekleştirecek o muhteşem hacet dualarına ve onların kabulünü hızlandıracak sırlara geliyoruz. Bu dualar, Kur'an-ı Kerim'den, Peygamber Efendimizin beşinci sünnetinden ve büyük alimlerin tavsiyelerinden derlenmiştir. Dileklerin kabulü için en etkili beş hacet duası ve sırları. bir. Hacet namazı ve ardından edilecek dua. Nasıl kılınır? iki veya dört rekat olarak kılınır. Niyet. Niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya. Namaz bittikten sonra Allah'a hamd, Peygamber Efendimiz'e ise beşinci salavat getirilir. Ardından dilek için dua edilir. Güzel dua. Allahümme inni eselüke tevfika ehlil hüda ve amale ehlil yakin ve münasaate ehli tevbe ve azme ehli sabır ve cidde ehli haşye ve talebe ehli rağbeti ve taabide ehlil ve irfane ehliyim hatta ehafik Allahümme. Anlamı, Allah'ım senden hidayet ehlinin muvaffakiyetini, yakin ehlinin amellerini, tövbe ehlinin nasihatlerini, sabır ehlinin azmini, haşyet ehlinin ciddiyetini, rağbet ehlinin talebini, ehlinin ibadetini, ilim ehlinin marifetini dilerim. Ey Allah'ım, ta ki senden korkayım. Ne zaman okunur? Özellikle gece yarısından sonra, seher vaktinde kılınan hacet namazı çok faziletlidir. Dileğiniz ne kadar acilse, o kadar sık kılınabilir. Sılı, hacet namazı, duanın kabulü için en güçlü vesilelerden biridir. Samimi bir kalpte kılınması ve ardından edilecek dua, kapalı kapıları açar. iki. Esma-ül Hüsna ile dilek duası Yecamir. Dua, Yecami her şeyi bir toplayan, dilediğini dilediği zamanda bir getiren. Ne zaman okunur? Özellikle kayıp bir eşya için Cemile teyzenin hikayesinde olduğu gibi, bir gelmesini istediğiniz insanlar, durumlar veya kavuşmak istediğiniz bir dilek için her gün yüz on dört defa okunabilir. Sırlı, bu isim, dağınık olanı toparlama, ayrılıkları birleştirme ve dilekleri gerçekleştirme gücüne sahiptir. üç. İşlerin kolaylaşması ve kapıların açılması duası.
Bu dua, Arda'nın hikayesinde de gördüğümüz gibi, iş hayatındaki engellerin kalkması, yeni fırsatların oluşması ve kapalı kapıların açılması için çok etkilidir. Dua, Allahümme ya müfettihal ebvabi, ya müsebbibel esbabı, ya müdebbiral umur, ya müfettih, iftah lena hayral bab. Anlamı, hey kapıları açan, ey sebepleri var, hey işleri düzene koyan, ey fetheden, bizim için hayır kapılarını aç. Ne zaman okunur? Özellikle sabah işe başlarken veya önemli bir görüşmeye gitmeden önce yedi veya kırk bir defa okunabilir. Her sıkıntıya düştüğünüzde tekrar edilebilir. Sırrı, bu dua, Allah'ın fetheden ve kapıları açan isimleriyle doğrudan bir yakarıştır. Umulmadık yerlerden yardım gelmesini sağlar. dört. Zor durumlarda ferahlık ve kurtuluş duası. Hayatınızdaki büyük sıkıntılar, borçlar, hastalıklar veya içinden çıkamadığınız durumlarda okunacak güçlü bir duadır. Dua, La ilahe illa sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Sen sübhansın, ben zalimlerden oldum. Ne zaman okunur? Özellikle sıkıntının en yoğun olduğu anlarda, tesbih adedi belirtilmeksizin bolca okunması tavsiye edilir. Namazlardan sonra ve yatmadan önce de okunabilir. Sırrı, Yunus, S. Kin balığın karnında okuduğu dua olup, sıkıntıdan kurtuluşun ve ferahlamanın anahtarıdır. beşinci. Genel dilek ve kabul duası Salat-ı Tefriciye ile birlikte, Salat-ı Tefriciye, her türlü dilek ve sıkıntı için okunan çok güçlü bir salavattır. Salat-ı Tefriciye, Allahümme salli salaten kamileten ve selim selamen, tammen ala seyyidina Muhammedin ilisiten hallı bir ukadü ve tenferici bir kırabu ve tuksa bir habaici ve tunalı bir reaibi ve husun habatimi ve yüstes kalamamı ve şihil kerimi ve ala alihi ve sahbiyi küllü lemhatin ve nefesin adedi küllü malumin. Anlamı, Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e se, beşinci ve aline ve ashabına, her göz açıp kapamada ve her nefes alıp vermede, senin bildiğin şeyler sayesinde tam bir salat ve selam eyle. O peygamber ki, kendisiyle düğümler çözülür, sıkıntılar dağılır, ihtiyaçlar giderilir, arzulara kavuşulur, güzel sonuçlara ulaşılır. Keremli ve yüce zatı hürmetine bulutlardan yağmur istenir. Ne zaman okunur? Özellikle dört bin dört yüz kırk dört defa okunması çok faziletlidir. Bir dileğiniz için bu adedi tamamlamaya niyet edip, birkaç gün veya hafta içinde bölerek okuyabilirsiniz. Okuduktan sonra dileğinizi Allah'a arz edin. Sırrı, bu salavat, Peygamber Efendimiz S. beşinci. Kin şefaatiyle ve onun yüce makamıyla Allah'a yönelmeyi sağlar ve en zorlu dileklerin bile kabulüne vesile olur. Peki, bu duaların Zeigarnik etkisi ve ile ilişkisi neydi? Videonun başında dilek kapıları açılıyor ve tüm isteklerinize kavuşun gibi ifadelerle bir merak uyandırdık. Acaba bu nasıl olacak? O nasıl sorusu sizi videonun içine çekti. Hikayelerle bu merak daha da pekişti. Acaba Cemile teyze ve Arda nasıl bir mucize yaşadı? Ve şimdi dileklerin kabulü için en etkili hacet dualarını, anlamlarını ve ne zaman okunacağını öğrendiniz. Ancak aslında hikaye burada bitmiyor. Çünkü bu duaları okumak sadece başlangıçtır. Asıl mesele, bu duaların kalbinize nasıl nüfuz ettiğini anlamak, onlara samimiyetle inanmak ve Allah'tan geldiğine kesin bir imanla teslim olmaktır. Unutmayın, dua bir vesiledir, bir köprüdür. Kabul, ancak Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir. Önemli olan, bu fırsatı kaçırmamak ve samimiyetle Rabbimize yönelmektir. Son bir hatırlatma, bu videoda anlatılan dualar, İslami kaynaklara ve alimlerin tavsiyelerine dayanmaktadır. Ancak her duada olduğu gibi, niyetin ve ihlasın önemi büyüktür. Dualarınızı sadece Allah rızası için yapmaya özen gösterin ve kabulün sadece Allah'tan olduğunu unutmayın. Asla ümitsizliğe kapılmayın. Değerli izleyicilerimiz, bu dileklerin kabulü ve hacet dualarıyla hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Unutmayın, Allah'ın rahmet kapıları her zaman açıktır. Yeter ki biz o kapıyı çalmayı bilelim. Tüm dileklerinizin hayırlısıyla kabul olmasını diler, huzurlu ve bereketli günler temenni ederim. Eğer bu video size yeni manevi bağlar sağladıysa, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda hayatınızdaki başka hangi manevi kapıları aralayabileceğimizi keşfetmeye devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, huzurlu ve bereketli günler dilerim.